Evet, bugünkü konumuz emniyet dedik. Emniyet ister böyle yapın, ister bu şekilde yapın. Emniyet ve adli kelimeler. Adliye, mahkeme, dava derken işaretleri aynı şekilde yapabilirsiniz. Başlıyorum. Adalet. Adalet.
Adres,
Adres.
alkol, başvuru,
Alkol. Başvuru.
biber gazı,
Baş, başınızı gösterip şöyle yapıyoruz. Elimiz T şeklinde başvuru. Biber gazı.
boğmak,
Boğmak.
bomba,
Bir şey söyleyeceğim. Boğulmak anlamında da kullanabilirsiniz ama birisini boğuyorsa böyle de yapabilirsiniz. Yani ümüğünü sıkıyor gibi. Evet.
bomba,
Bomba, zarar, patlama aynı.
casus,
Casus, casus ya da casus, sahte. Ülkelerden Yunanistan demiştik.
ciddi,
Evet, ciddi, ciddi.
ceza,
Ceza,
cinayet,
cinayet yapabilirsiniz. Ama ölüm şekline göre değişiyor bunlar da aynı şekilde. Yani ölmek diye edebilirsiniz devamında.
cop, cop,
Job,
çarpışma, kaza,
çarpışma, kaza,
çete,
çete ya da çete.
çıplak,
Çıplak, Belçika, evet.
dayak,
Dayak ya da böyle vurabilirsiniz dayak.
devlet,
Devlet, Atatürk, canlı aynıydı.
dikkat,
Dikkat.
dilekçe,
Dilekçe yazıyorum ya da belge gibi gösterip yazabilirsiniz.
dövüşme, kavga,
Kavga ya da kavga.
düşman,
Düşman.
emir,
Emir, emretmek.
esir,
Esir, tutsak, ee, işte başka ne deriz? E, aile de aynı şekilde işaret aynıydı. Esir, tutsak.
eziyet,
Eziyet, şöyle elimin üstüne yapıyorum. Eziyet, ezmek, ezik falan derken.
esrar, kokain,
Esrar, kokain aynı işareti.
gasp,
Gasp şöyle yapabilirsiniz. Ya da işte bu şekilde de bazı işitme engelliler kullanıyor. Çalmak gibi, gasp etmek.
hapishane,
Hapishane derken böyle yaptım. Şöyle bir tutuyorum. Ya da işte şöyle parmaklıkları yapabilirsiniz.
hırsız, çalmak,
Hırsızla çalmanın işareti aynı. Tek elle de yapabilirsiniz çalmak.
ifade,
İfade, ifade vermek.
iflas,
İflas derken elim şu şekilde indiriyorum. İflas.
iftira,
İftira, iki elim C şeklinde yüze doğru getiriyorum. İftira.
imza,
İmza ya da imza.
inkar,
İnkar.
İntihar,
İntihar derken yine o da ölüm şekline göre değişiyor. Eğer asarak kendini intihar ettiyse böyle yapıyoruz. Ya da işte vurduysa böyle ya da ilaçla zehirlendiyse ilaç aldı, hani zehirlendi diye yapıp devamında ölmek yapabilirsiniz.
istismar,
İstismar derken elimiz şu şekilde çenemize değiyor. İstismar.
isyan,
İsyan. İki elle de yapabilirsiniz isyan. Tek elle de isyan.
itiraz,
İtiraz. İtirazım var.
kabahat, suç,
Kabahat, suç aynı. Suçlu diyeceksek suçlu diyebilirsiniz.
kaçmak,
Kaçmak.
kapkaç,
Kapkaçta da şöyle bir tutuyorum. Kapkaç.
kelepçe,
Kelepçe. Şöyle gösterebilirsiniz kelepçe.
icra,
İcra derken ellerim sadece şu şekilde. Evet, işaret parmaklarım. İcra.
kriz,
Kriz. Kriz.
mafya,
Mafya.
mermi,
Mermide silah yapıp doldurabilirsiniz ya da silah yaptınız doldurmak gibi gösterebilirsiniz.
nöbetçi,
Nöbetçi, nöbetçi mahkeme denilebilir. Nöbetçi.
mahkeme,
Evet, mahkemeyi söyledik.
dava,
Davayla aynı işareti.
nüfus cüzdanı,
Nüfus cüzdanı şöyle T C gibi yapabilirsiniz ya da şöyle göstermeniz yeterli.
olay, durum,
Olay, durum, e, dolayısıyla anlamına gelir.
operasyon,
Operasyon derken ellerim O şeklinde şöyle karşıya doğru açıyorum. Operasyon.
organizasyon,
Organizasyonda da sadece şöyle yukarıya kaldırıyorum. Organizasyon.
örgüt,
Örgüt.
pasaport,
Pasaport açtım. Bir mühür vuruyorsunuz gibi düşünün. Pasaport.
polis,
Polis. Faturayla aynı işareti. Ama sabit tutarsanız fiş anlamına da geliyor.
rüşvet,
Rüşvet. Şöyle elimin altında. Diğer elimi dokunduruyorum. Rüşvet.
sapık,
Sapık.
savaş,
Savaş. Kavga şu şekildeydi.
sar,
Savaş bu şekilde.
sarhoş,
Sarhoş. Şöyle yapabilirsiniz. Alkol yapmıştık ya. Şöyle bir yaparsanız sarhoş olur.
alkolmetre,
Alkol metrede de alkol yapıp üfleyebilirsiniz.
emniyet kemeri,
Emniyet kemeri şöyle gösteriyoruz. Belediye derken şöyle yapıyorduk.
savun,
Emniyet kemerini de şöyle yapıyoruz. Ya da takabilirsiniz anlaşılması için.
savunma,
Savunma ama ifade anlamında, bir ceza anlamında yazılı bir şeyden bahsediyorsak şöyle yapıp yazıyoruz savunma.
serseri,
Serseri.
sicil,
Sicil derken iki elim şu şekilde indiriyorum. Sicil.
sigorta,
Ellerim C şeklinde kafamın yanına getiriyorum. Boyun kısmına doğru. Sigorta kalın bir şekilde olursa kaskoydu.
silah,
Silah.
sivil,
Sivil.
Sopa,
Sopa.
şikayet,
Şikayet.
şüphe,
Şüphe. Şüphelendim.
tahliye,
Tahliye derken elim şu şekilde orta parmağım değiyor. İleriye doğru götürüyorum. Tahliye.
takip,
Takip.
tanık,
Tanık. Kişi yapabilirsiniz devamında anlaşılması için.
tecavüz,
İki elim şu şekilde. İki parmaklarım açık. Şöyle açıyorum. Tecavüz.
tehdit,
Tehdit. Şöyle yapabilirsiniz. Tehdit. Bazı işitme engelliler T harfini şöyle de getiriyor. Tehdit.
tehlike,
Tehlike. İki parmağım şöyle kıvrık. Birbirine değdiriyorum ellerimi.
teslim olmak,
Bilekten. Teslim olmak. Elleri kaldırabilirsiniz.
top, silah,
Top atışı anlamında şöyle yapıyoruz. İftarla aynıydı. Dini terimlerde de bahsetmiştik. İftar. Top.
vatandaş,
Vatandaş.
yak- yakalamak.
Vatan. Yakalamak. Konumuz bitmiştir.